İktisadi Kalkınma Vakfı'nın elli dördüncü olağan Genel Kurulu yirmi altı Temmuz iki bin on altı tarihinde vakfın mütevelli kurum başkanları, destekçi kurum temsilcileri ve delegelerin katılımıyla İstanbul'da yapıldı. Genel Kurulun açılış bölümünde TOBB Başkan Yardımcısı Halim Mete, İSO Başkanı Erdal Bahçıvan, İSTİB Başkanı Ali Kopuz, İKİB Başkanı İsmail Gülle ve TİM Başkan Vekili Mustafa Çıkrıkçıoğlu ile TİSK Genel Sekreteri Bülent Pirler birer konuşma gerçekleştirdi. TİM Başkan Vekili Çıkrıkçıoğlu yaptığı konuşmasında on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde yaşanan hain kalkışmanın ardından Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin dokuz maddelik yol haritasını aktardı.
on beş Temmuz Cuma gecesinde hain bir terörist girişim yaşandı. Bu girişim darbe adı altında onursuz, haysiyetsiz, milliyetsiz, insanlık değerlerinden yoksun bir terör eylemidir. Bu girişim Cumhuriyet tarihimizin en büyük toplu ihanetidir. Bizler altmış beş bin ihracatçı olarak her şeye on dört Temmuz'da kaldığımız yerden milim sapmadan ama daha fazla gayretle devam ediyoruz. Milletimizin sağladığı birlik ve beraberlik kendisini ekonomide de, üretimde de, ihracatta da gösterecektir. Türkiye İhracatçılar Meclisi ve İhracatçı Birlikleri olarak kendimize dokuz maddelik bir yol haritası belirledik. bir. Darbe girişiminin ertesi günü on altı Temmuz'da Panama ve Guatemala'ya ticaret heyeti düzenledik ve o heyette de başkanlığı ben yapmıştım. İhracatçı birliklerimiz e, bu yakın zamanda da, yani biz çalışmalarımıza devam ettiğimizi belirttik. Yakın zamanda da açmayı planladığımız Türk Ticaret Merkezleri ile ilgili çalışmalarımıza da ara vermeden devam ediyoruz. E, yılbaşına kadar beş ülkede İran, Almanya, e, İngiltere, Amerika, e, buralarda e, yılbaşına kadar açılmış olacak Türk Ticaret Merkezleri açacağız inşallah. İhracatçı birliklerimiz aracılığıyla altmış beş bin ihracatçımıza örnek bir mektup gönderdik. İhracatçılarımız bu mektupla, mektupları yurt dışındaki alıcılarına iletiyorlar. Bu mektupta Türkiye ekonomisinin tüm kurul, kurumlarıyla her zamanki gibi hatta daha etkili bir şekilde çalışmaya devam ettiğini, ekonomimizde hiçbir şeyin on dört Temmuz'dan farklı olmadığını vurguladık.
Üçüncüsü, Türkiye'deki tüm yabancı misyon şeflerine de durumu anlatan mektuplar hazırladık. Ülkelerimiz arasındaki işbirliğinin ne kadar önemli olduğunu vurgulayan bu mektupları tüm yabancı misyon şeflerine gönderdik. Dördüncüsü, duruşumuzu dünyadaki iş çevrelerine duyurabilmek için yurt dışındaki muhatap e, S T K'lara aynı şekilde durumu özetleyen mektuplar gönderdik. Beşincisi, TİM'in yabancı yayını olarak altı yıldır her ay yayınlanarak yüz binlerce kişiye ulaşan Turkish Perspective dergisi özel bir sayı yayınlayarak sesimizi tüm dünyaya duyuracak. Altıncısı, tüm dünyaya ulaşan yabancı yazılı ve görsel medya kuruluşlarına da birer mektup hazırladık. Yedincisi, yakın zamanda ülkemizdeki bütün büyükelçileri davet edeceğimiz bir organizasyonun hazırlıklarına da başladık. Sekizinci, Fitch ve Moody's'in de aralarında yer aldığı dünyanın en büyük on beş finansal kuruluşuna da Türkiye ekonomisinin dinamiklerinde hiçbir değişiklik olmadığını anlatan bir mektup gönderdik. Dokuzuncusu, Almanya, Türkiye, İngiltere ve Fransa'da doksan bin Twitter kullanıcısına özel mesajlar gönderdik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, kendiniz için değil, bağlı olduğunuz ulus için el birliğiyle çalışınız. Çalışmaların en yükseği budur. İş dünya